Künkler milattan önce dördüncü yüzyıla ait. Oldukça iyi korunmuş durumdalar. Manyas Gölü tarafında henüz tam olarak yerini tespit edemediğimiz bir kaynaktan suyu şehre taşıyorlar. Su burada bir denetime sahip küçük bir havuzdan geçtikten sonra şehre doğru, güneye doğru yine künkler vasıtasıyla devam ediyor. Künklerde yer yer kontrol noktalarını saptadık. Bu kontrol noktaları eğer künklerde bir suyun kirecinden dolayı vesaire bir tıkanma mevcut olursa bu kontrol noktaları sayesinde bir tel vasıtasıyla veya bir başka alet vasıtasıyla bu künklerin tekrardan kullanıma açılması, suyun rahatça akmasını sağlaması için yapılmış e, kontrol noktaları bu bahsettiklerim. E, bu sene kazılarımızda e, daha çok kente giden noktada nereye doğru gidiyor, herhangi bir çeşme binasıyla buluş, buluşacak mı bu künkler, onu araştırıyoruz. Ona yönelik olaraktan kazılarımız devam ediyor. Kesinlikle bir e, su sistemi, altyapı sistemi e, ve içme suyu sağlamaya yönelik.
Kalkacak ben bir bakayım dedim.